Değerli Sakaryalılar, Hak ve Eşitlik Partisi Sakarya İl Başkanlığı olarak düzenlediğimiz İstiklal Yürüyüşü ve Fener Alayı etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün yapacağımız basın açıklaması son 10 günde ülkemizde yaşanan bayrak yakma girişimleri ve bölücü örgüt yandaşları tarafından sokaklarımızın ateşe verilmesi ve insanlarımıza saldırılması ile alakalı Türk vatanseverlerinin, Hak ve Eşitlik Partisi siyasi kadrolarının Sakarya'dan bir cevabıdır. Şimdi sabrınıza sığınarak basın açıklamama başlıyorum. Yüce Türk milleti, bugünün takvim yaprakları Türk milletinin milli egemenlik bayramı olan 23 Nisan'ı göstermektedir. Fakat biz Türk vatanseverleri olarak buraya bu bayramı kutlamak için gelmedik. Bizler buraya bizi bu bayramı zehir eden, bayraklarımızı yakan, insanlarımıza saldıran, şehirlerimizi anarşi yuvasına çeviren, Millet Meclisi'nden devletimize meydan okuyan, polislerimizi tokatlayan, isyan ve bölünme provaları yapan, Kürdistan hayalleri kuran kanabozuklara ve onun yardakçılarına ve onlara müsamaha gösteren kuklalara hodri meydan demek için geldik. Yaptığınız her şeyi takip ediyoruz ve sessiz kalmayacağız.
Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun bizleri yıldıramaz bizleri.
Siz serbestsiniz, biz de serbestiz. Siz bize neyseniz, biz de size oyuz.
Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.
Türkiye Cumhuriyeti tarihi bugüne kadar irili ufaklı 29 isyan görmüştür. Ve bugün ülkemiz 30. isyanla karşı karşıyadır. Bunun içindir ki biz Türk vatanseverlerine Bayram yapmak haramdır. Çünkü bizler milli egemenliğin, yani uğruna gencecik nesiller yitirdiğimiz istiklalimizin değerini herkesten çok iyi biliyoruz. 1991 yılında Türkiye Cumhuriyeti'ne meydan okurcasına Türk Meclisi'nden devlete kafa tutan ve o günlerde hak ettikleri muameleyle kodese tıkılan bu çıfıtlar şimdi aynı mecliste milletvekili yumruklamaya başladılar. Bizler çok iyi biliyoruz ki bu bebek katillerinin kardeşleri bu cesareti AKP hükümetinden ve kaçıncı babaları olduğunu unuttuğumuz Amerika'dan ve onun kiralık kalemlerinden almaktadırlar. İşte görülüyor ki taviz verdiğiniz bu örgüt siyasetçileri bugün sizin milletvekillerinize meydan dayağı atıyor. Sizin vekilinizin de tıpkı partiniz gibi ayakta duracak gücü de yok, cesareti de. Amerika'nın talimatları ile AKP tarafından cezaevinden çıkartılan bu hainler anlaşılıyor ki kanlarındaki ihanet zehirini saçmaya devam edecekler.
İhanetin bedeli idamdır idam. İhanetin bedeli idamdır idam. İhanetin bedeli idamdır idam. İhanetin bedeli idamdır idam.
Anlaşılıyor ki kanlarındaki bu ihanet zehirini saçmaya devam edecekler. Anlaşılıyor ki mecliste bunlara sesini çıkaracak ve haddini bilecek hiç kimse şunu aklından çıkarmasın ki bu hain sürüsüne gerekli cevabı verecek ve bunlardan hesap soracak olan Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı Osman Pamukoğlu 13 Haziran'da mecliste olacak.
Başbakan Osman Pamukoğlu. Başbakan Osman Pamukoğlu. Başbakan Osman Pamukoğlu. Başbakan Osman Pamukoğlu.
Kartal'ın pençesini onların yağlı enselerine geçireceğiz. O zaman göreceksiniz ki ilk yumruk Anadolu Kartalı'ndan gelecek ve sonunda Türk halkı hepinizin defterini dürecek.
Osman Paşa bizi dağlara götür. Osman Paşa bizi dağlara götür. Osman Paşa bizi dağlara götür. Osman Paşa bizi dağlara götür.
Ülke yangın yerine dönmüş durumdadır. Ve 30 yıllık mücadele sonunda Türkiye Cumhuriyeti eşkıyaya dağlarda ve sokaklarda teslim olmuştur. Bunun sorumlusu bizatihi siyasi iktidardır. Artık Türk bayraklarının yakılması ve yerlere atılması olağan hale gelmiş, eşkıya artıkları artık bayrak direklerine bölücü örgütün çaputlarını asmaktadır.
Bu ülkeyi kimse sahipsiz sanmasın ve Kıbrıs'ta Türk bayrağını indirmeye çalışan Rum'un başına gelenleri hiç kimse aklından çıkarmasın. Buradan tüm güvenlik teşkilatlarına sesleniyoruz. Türk bayrağının namusunu ve şerefini Türk halkı size emanet etmiştir. Bu namusu ve şerefi korumak sizin vazifenizdir. Eğer ki bu vazifeyi yerine getiremiyorsanız derhal görevinizden istifa edin. Eğer ki bu vazifeyi bilerek yerine getirmiyorsanız, bilerek ve isteyerek Türk bayrağının ayaklar altında çiğnenmesine sessiz kalıyorsanız, Hak ve Eşitlik Partisi iktidarında otobüslere doldurulacak ve cemaat mahkemelerinde değil, bağımsız Türk mahkemelerinde vatana ihanet suçundan yargılanacaksınız.
Anadolu Kartalı kurtaracak vatanı.
Tüm bu olup kalanlara sessiz kalmak bile ihanettir. Bu ele geçirilen bir CHP var. Bunun başında da 5 yaşındaki çocuğun bile santrafor olduğunu bildiği Lefter'e çok iyi kurtarışları vardı diyen, ha buradan PKK kıyafetleriyle sokulan PKK'ların avukatı Sezgin Tanrıkulu'nu genel başkan yardımcısı yapan, ordu da silah bıraksın, PKK da silah bıraksın diyen, Güneydoğu gezisinden sonra hiç Kürt demediniz diye soran gazetecilere Türk de demedim ki diyen, mutabakat olursa genel af çıkartırız diyen, haktan, hukuktan, adaletten, halkçılıktan bahsedip 10 aylık torununa sigorta yaptıran, karakollarımızı basarak Türk jandarmasını şehit ederek Dersim'de isyan çıkartan başıbozuklara bizzat Atatürk'ün yönettiği ve bizzat Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Gökçen tarafından kullanılan uçaklarla bombalanan Dersim isyancılarına katliam yapıldı diyen Avrupalı Kemal var. Buradan Avrupalı Kemal'e sesleniyoruz. Sana ve senin gibilere Türk devletine isyan etmenin sonuçlarını öğreteceğiz. Evet, tekrar söylüyoruz. Türkiye büyük bir isyan ile karşı karşıyadır. Ve yapılması gereken tek şey bundan önceki isyanların nasıl bastırıldığına bakmaktan ibarettir.
İhanetin bedeli idamdır idam. İhanetin bedeli idamdır idam. İhanetin bedeli idamdır idam. İhanetin bedeli devlet, onuru, millet.
Eğer bütün bu olanlar karşısında yetkimiz yok, iznimiz yok, ferman yok diyorsan, Gazi Mustafa Kemal'in 5 Şubat 1933 tarihinde okuduğu Bursa Nutku tek yetkinizdir. Şerefli Türk askeri ve onurlu Türk polisi, 78 sene öncesinden sana verilen bu yetkiyi kullanmazsan ne mi olur? Eğer bunları yapmazsanız hayatınızı cehenneme çevireceğiz, önümüzde diz çökeceğiz, günler yakındır diyen bölücü şarlatanları ve karşılarında kekeleyen kukla siyasetçileri görürsünüz. TRT ekranlarından Sayın Öcalan hezeyanlarına korkudan ses çıkarılmadığını görürsünüz. Köy camilerinin basıldığını, taşlandığını, imamlarına meydan dayağı atıldığını, Türk bayrağı asanların bu bayrağın burada ne işi var denilerek PKK'lı itler tarafından demir sopalarla dövüldüğünü görürsünüz. Başlarına çuvallar geçirilip aşağılanarak elleri arkalarından bağlanan Türk askerlerini görürsünüz. Bu aşağılanmaya cevap verecek tankların motor seslerini, helikopterlerin kanat seslerini, piyadelerin intikam yeminlerini duymayı beklersiniz. Ama duyamazsınız. Onun yerine hainlerin cesetlerinin üstüne örtülen çaputlara bayrak diyenleri görürsünüz. Bu da yetmez. Türk askerlerinin kendi mahkemeleriniz tarafından çete diye suçlandığını, yargılandığını görürsünüz. Bir Güneydoğu gazisi bacaklarını askerleriyle girdiği bir çatışmada kaybetti. Cumhurbaşkanı tarafından Devlet Şeref Madalyası ile ödüllendirildiği törende tekerlekli sandalyeye mahkum olmasına rağmen ayağa kalkmaya çalışacak kadar devlet terbiyesiyle donatılmış bir Türk evladı.
Kahrolsun PKK! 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 Kahrolsun PKK!
Şehit emekli albay Abdülkerim Kırca bir PKK itirafçısının yalan beyanları ile günlerce televizyonlarda ve gazetelerde infazcı diye hedef gösterildi. Ergenekoncu, darbeci, bombacı diye aşağılandı. Ve o gazi, o vatansever şerefi ve gururu ile intihar ederek size cevap verdi. İşte sonuç. Şimdi kına yakın.
Osman Paşa bizi dağlara götür. Osman Paşa bizi dağlara götür. Osman Paşa bizi dağlara götür. Osman Paşa bizi dağlara götür.
Hak ve Eşitlik Partisi'nin siyasi kadroları olarak sizlere sesleniyoruz. Sakın ola milyarlarca dolarınızı gayrimenkula yatırmayın. Gün gelecek, yurt dışında kurulacak olan AKP diasporasında o paralar size lazım olacak. Türk milletinin sizi hal edip padişahlık ve sahte peygamberlik tahtından indireceği gün belki yarın, belki yarından da yakındır. Yüce Türk milleti, asla unutmayınız ki başınızın üstündeki egemenlik örtüsünün payandası kopan bacaklar, bedeli ise sizin uğrunuza vatan için akan kanlar, feda edilen canlar, sıcak yuvalarını, babalarının yüzlerini unutan küçücük çocuklarını düşünmeden vakfedilen hayatlardır. Gün pısırıklar gibi etek altına saklanma günü değildir. Gün erkekler gibi savunamadığın memleketin için kadınlar gibi ağlama günü de değildir. Bayrağını şereflendirme günüdür. Ülkemizi ele geçireceklermiş, böleceklermiş, yıkacaklarmış. Hiç kimse kaygılanmasın. Hepsini gömecek kadar toprağımız var.
Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz.
Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türküz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Dünyaya gözlerimi açtığım günden kara topraklar altına girinceye kadar varlığım Türk varlığına armağan olsun.
Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.
Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.